Merhabalar, ben Fahri ve Sims 4 Orta Çağ'da Hayat veya Ultimate Decades Challenge'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Şu anda Rosalinda ve Emma acayip neşeli bir şekilde başladılar güne ve oynuyorlar. Edward da ağlıyor arkada. Rosalinda'cığım, bence biraz Edward'la da ilgilenebilirsin tatlım benim. Baby care, choose feeding preference. Tabii ki emzirmek diyeceğim çünkü orta çağdayız. Tavuklar sürekli gitmek istiyor ya. Besliyorum. Kümeslerini temizliyorum. Ne yapmam gerekiyor başka bilmiyorum ya. Çıldıracağım. Breastfeed. Rosalinda Edward'ı emzirecek. Dediğim gibi geçen bölümde Edward dünyaya gelmişti. Bu bölümde ise bir at sahipleneceğiz. O yüzden hemen şuradan atımız için yatak ekleyeceğim. Pax Horse Ranch. Çok güzel bu arada gelen eşya var bu paket ve fakat kullanamayacağız orta çağa pek uygun olmadıkları için. Sadece atlar için şey ekleyeceğim. Yatabileceği bir yer. Samanda yatacak yani. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Şurada saman ekleyeceğim biraz. Onun dışında buradaymış. Okey. Şöyle bence yeterli olur şimdilik. Onun dışında beslenmesi için bir şeyler gerekmiyor mu? Ya da su içmesi için falan. Animal Feeder şuradan. Şunu da ekleyelim. Şu şekilde. Hatta biraz daha koyu rengi varsa aynen çitler ve uyumlu olsun. Bunun dışında bu oyuncak evmiş. Hayır. Bu neymiş? Su. Aynen su da ekleyeceğim. Şöyle aynı yerde olsunlar. Tamamdır. 1000 simoleonmuş. Paramız yetmiyor at almak için, <laughs> çıldıracağım. Fakir olmak çok zor. O zaman sıradaki amacımız belli oldu. 1000 simoleon toplamak.
Oh, Rojba.
Emzirdik Edward'ı.
Baba Sone.
Daha doğrusu Rosalinda emzirdi, biz bir şey yapmadık. O zaman yerine bırak ve yumurtanı ye. Emma da yumurtasını yesin. Şu kitabı şuradan alalım. Emma'nın inventory'sine.
Hmm.
Ya çok tatlı bir görüntü.
Gaba Gaba Pomeray Guas. Confuibo.
Arkada Edward uyuyor.
Rekolulu Saquinario.
Alexander da uyuyor.
Chonkabi.
Rosalinda ve Emma sohbet ediyor ve kahvaltı yapıyor.
Shabashu Panumi.
Tavuk geldi bize bir şey diyor. Kut kut kutuk. Doğum yapmışsın Rosalinda, tebrik ederim. O zaman yemeğini yediysen Rosavinda'cığım, suva mantarlarımızı. Onun dışında arıları, there is no honey to collect. O zaman yapacak bir şey yok demek ki. Yumurtaları topla. İneğimizi besle ve sütünü al. Ondan sonra kaldığı yeri temizleyin ineğin. Paraya ihtiyacımız var. Emma kardeşi ve bir şeyler yapabiliyor mu? Entertain. Ya bu nasıl bir tatlılıktır, çıldıracağım. Ya. Kardeş sevgisi. Emma'nın uykusu var hala. O zaman sabahın köründe niye uyandın yavrucuğum? Why did you do that?
Ah.
7 tane yumurta toplamış Rosalinda. Onları satalım.
Elfris.
Yumurtaları. Paraya ihtiyacımız var.
Abiyatum.
Bunu satalım. Her neyse. Yarısını topladık bile. Sadece 467 Simoleon'a ihtiyacımız var şu an at alabilmek için. Muuu. Rosalinda süt de aldı. Sütleri de satalım. Ondan sonra Rosavinda'nın uykusu gelmiş. O da biraz uyusun. Aa. Ne oldu? Avoid bedtime and ask for something. Uyumayacakmış ve bir şey için soracakmış Rosavinda'ya. Bir şey isteyecekmiş yani.
Yeah.
Neden mutsuzsun? Altına yapmış Edward.
Acho?
Ha, biz demeden yapıyor zaten.
Flurbentra.
Böyle iyi bir baba kendisi. Edward'cım, Edward diyorum, Alexander'cım, buradan lütfen çamaşırları halletsen. Rosalinda çöpe atmaya gidiyor. Çöp bu arada çok uzakta, sürekli oraya gitmeleri gerekiyor. Onu daha yakına alsam fena olmaz. Gerçi böyle daha gerçekçi oluyor sanki, biraz daha zorluk katıyor.
Buradaki çöplere taktı Rosalinda. Ha ben bu arada buradaki eşyaları satsam biraz hiveye giriyor belki, fakat şu yatağı satsam mesela. Gerçi çok 24 Simeon ne ya, satmayayım daha iyi. Sonradan ihtiyacımız olur falan. Build moda girince yine oyunum kasmaya başladı, çıldırıcıyım. Alexander bulaşıkları diyecektim, çamaşırları yıkıyor. Ve tavuk arkada bakıyordu, ne yapıyorsun? O çamaşırları hallettikten sonra onları bir de asarsın buraya Alexander. Unvote Hang on clothesline. Ama sen ne yapıyorsun ya? Lütfen uyu. Allah aşkına. Üzgünmüş. Uykun var tabii ki. Sen uyanıyorsun sürekli. Onun dışında Alexander mantar var, soğandı. Oha, burası çok kirlenmiş. Kümesi temizle. Şu anda tavuğumuzu satabiliyormuşuz. Daha doğrusu takas yapabiliyormuşuz 100 Simeon için. Bunu yapacağım çünkü bir an önce at sahiplenmek istiyorum. Actions, trade for Simeons. 100 Simeon değerindeymiş bir tavuk. Bu simler neden sürekli buraya iniyor ya? Ben henüz kullanmak istemiyorum burasını. Çöpü atmak istiyorlar sanırım. Al şu lanet olası çöpü. Aa, trader şey diyor, tebrik ederim sizi yeni çocuğunuz için diyor. Teşekkür ederiz canım. Çöpü de şuradan atayım. Paramız niye gelmedi? Tavuğu takas ettik. Acaba takas yapan adam burada olmadığı için mi satamadık tavuğu? Nasıl hızlı bir şekilde para elde edebilirim? Edward tekrar ağlıyor. Ha tamam, paramız geldi. Okey. Tavukları pişirmişim. Daha doğrusu bu sefer tavukları satmışım. Arkada bir challenge'ın kurallarına tekrar bir göz attım. Ne ekebiliyoruz diye. Şu an ilkbahardayız hala. Ve çilek ve havuç ekebiliyormuşuz. O yüzden şuradan bir sebze paketi bir de meyve paketi diyeceğim. Bunları alalım. Open seed packet. Ne çıktı? Bu değil. Muz çıktı ama ha üzüm ekebiliyormuş. Bir bakayım tekrar. Hayır. Üzüm sonbaharda ekebiliyormuş. Kalsın o zaman üzüm inventory'mizde. Bakalım diğer paketten ne çıkacak diyecektim ki açmışız zaten. Bir paket daha almamız gerekecek öyleyse. Havuç çıkana kadar. Niye sürekli aynı şeyler çıkıyor ya?
Ha, vegetables almam gerekiyor herhalde. Ben zaten vegetables almıyordum muydum? Şu an beynim durdu. Carrot! Sonunda havuç çıktı. Şu havuçlara ek. Çünkü havuçla bir sürü tarif var. Aa, sen ne yapıyorsun?
Abimi Shrozies, Nuloy.
Rosavinda'nın tekrar banyo yapması gerekiyormuş. Emma mutsuz çünkü Emma asla uyumuyor. Evet, Alexander da bahçecilikle uğraşmaktan hoşlanacak. Çünkü zaten başka seçeneği yok. İlk bölümde dediğim gibi. Arı bir şey yapabiliyor muyuz? Sell honey. Şu an yeterince bal yok diyor. Şu anda 15 simoleon harcayıp terapi gibi bir şey yapacakmışız. Arıvara. İlaç ekledik yani. Havuçları sula lütfen Alexander'ım. Onun dışında başka ne çıkmıştı? Green pea şu an ekemiyoruz maalesef. İlkbaharda olduğumuz için. Şu mushroomları da yani mantarları da ek lütfen Alexander'cığım. Rosalinda kendine geldi, ferahladı banyo yapınca. Gelsin şuradan yumurta yesin tekrardan. Havuçları ektik, yay. Artık sonunda başka tarifler de yapabileceğiz. Yumurta yemekten içimiz çıkmıştı artık, fenalaşmış, fenalık gelmişti. Muzları da satayım. Şu anda 400 simoleon'a ihtiyacımız var at satın almak için. Ne yaparak çok para gelebilir diye düşünüyorum. Süt alabiliyor muyuz şu an tekrardan? Milk Goofy. Emma'cığımız uyuyor burada hala. Sonunda uyanmıyor bebek ağlamadığı için. Ne oldu? Tavuklar burada birbirine girmiş diyecektim. <laughs> Kulağa biraz doğru gelmediğini fark ettim. Onun dışında Bess ve Goofy'yi, tavukları Bess ve Rosalinda sürekli şikayet ediyorlar çünkü.
Aww.
Emma'cığımız burada oyun oynuyor. Fakat kabus görmüş, o yüzden bayağı bir korkmuş. Alexander mı uyansın yoksa Rosalinda mı? Alexander'ın daha fazla uykusu varmış. O zaman Rosalinda kalksın. Şöyle bir sarılsın Emma'ya. Kızım biz buradayız. Annen ve baban burada. Kardeşin burada. Sana hiçbir şey olmaz. Korkma. Canavar diye bir şey yoktur tatlım diyeceğim. Ondan sonra Emma'yı yatırsın.
Oh, yeah.
Aa, diyecektim ki <laughs> çocuk bakmak çok zor tanrım. Kıyamam sana Emma ya. Şu an aç ve uykusuz. Perişan halde çocuk. Hazırladı yemeği Rosalinda. Emma'cığım uyanabilirsin tatlım, yemeğini ye.
<laughs> Tavuk ne yapıyor? Çıldırdı. Bu arada 3. ve 4. bölümü söyledim mi bilmiyorum ama aynı gün şu an çekiyorum arka arkaya. Çünkü çalışmaya başladım ve eskisi kadar Sims oynayacak vaktim olmayabilir. Dolayısıyla vaktim varken bu vakti değerlendirip iki bölüm çekmek istedim. Fakat yorumlarınızı mutlaka dikkate alacağım her iki bölümden de. Henüz sadece ilk iki bölümden yorumları okuyabildim. Bunu belirtmek istedim.
Getting
Rosalinda şu an emziriyor Edward'ı. Yani ismini unuttum. Ondan sonra gelsin tuvaletini yapsın. Acayip acıkmış Alexander. O da çorbadan yesin. Az sütü dışarıda bıraktığımız için bozulmuş. Onu temizle sonra. Ha bu arada Rosalinda gelsin şey işlesin. Örgü falan yapsın. Böyle de para kazanırız. Watch Hoop Shapes. Edward'ın çok uykusu gelmiş bu arada. Banyosunu yapıp uyusun. Emma'mızın da çok uykusu var. Sen oradan kalk istersen Alexander. Emma da uyuyabilirsin. Ha yatabiliyormuş oraya, sıkıntı yok o zaman. Tamamdır. Akşam oldu tekrardan. Bu arada şu anda oyunda 1301 yılındayız. Yakında 1302 yılına geçeceğiz. Bunu da belirtmek istedim. Challenge'da bildiğiniz gibi her 4 gün bir yıl oluyor. Ve her yıl farklı şeyler var. Mesela 1315 yılına girdiğimizde açlık başlıyor. Ve simlerimiz günde bir kez yemek yiyebiliyor falan, bu tarz detaylar var. Alexander sen niye buraya geldin? Rosalinda bunu işvesini istiyorum ve satıp artık at satın alacağız ya. At sahiplenmek istiyorum. Bütün bölüm boyunca bunu yapmak istedim fakat paramız yok. Kraliçeyle konuşmak istiyormuş Alexander. Yapabiliriz bunu. Neden olmasın. Çalılarda wuhu yapmak istiyormuş. Bunu da yapabiliriz ama yuh yani. Ha bu arada ben size Try for Baby yaptırabilirim. Ha Rosalinda bunu tamamlasın önce. O sırada sen de bir banyo yap. İğrenç kokuyorsun. Ve biraz uyu hatta. Rosalinda tamamlayınca örgüsünü. Tamamlamış. 151 Simoleon mu? Sadece bir Simoleon mu kâr ettik gerçekten? Vay be. O zaman Try for Baby diyeceğim. Şurada bir çabuk vardı. Try for Baby. Alexander'ın garip fantazilerini <laughs> tamamlamış olursunuz böylece. Rosalinda bekliyor.
<laughs> Acayip enerjisi düşük. Bu halde nasıl woohoo yapacak bilmiyorum ama.
Griffin new play.
Benim canım Rosalinda.
<laughs>
Woohoo yapmaya ne dersin?
Yeah. Arvini Zonkso. Oh. <laughs> Shabini.
<laughs> Rosalinda dünden razıymış. Fakat şu an ikisinin de acayip uykusu var.
Yi Bao.
Oha.
Yeah.
Ooh.
Bu family friendly bir channel. Ne yapıyorsunuz? Oha, Edward'ın şu an bildirim geldi. Siz muhtemelen facecam'den görmüyorsunuz ama Edward'ın doğum günüymüş. Yani Edward büyüyor.
Hanabash.
Oha, heyecanlı. Acaba bir sonraki bölümde mi büyütsek? Hadi bir sonraki bölümde büyütelim. Bu geceyi sorunsuz atlattık gibi bütün ailemiz huzurlu bir şekilde uyudu. Harvest carrots diyeceğim çünkü havuçlara ihtiyacımız var, onları satmayacağım. Fakat mantarları hepsini satacağım. Sevgililer günüymüş bu arada. Rosalinda'ya çiçek vermek istiyor. Aa, hayır.
Beepsies?
<laughs> Ayı saldırdı adama 2 bölüm önce, şimdi arılar saldırdı. Gel ineğimizi besle, ondan sonra sütünü al. Ve sütü de sattığımızda galiba 1000 Simoleon'a ulaşıyoruz sonunda. Bu bölüm amacımızı tamamladık gibi görünüyor. İzin vermiyor. İnek sevmiyor Alexander'ı. Aa, çok acayip. O zaman Rosalinda gelsin yapsın bunu. Aa, havuçları da buzdolabına ekleyelim. Çok az kaldı artık, at sahiplenmek istiyorum. Hadi Rosalinda. Bakın Rosalinda'ya izin verdi. Alexander'ı sevmiyor. Gel şuradan ineğini temizle. Edward mutsuzmuş. Bu arada sadece 73 Simoleon kaldı. 1000 Simoleon toplamamıza. Edward'ın altını temizle. Emma'cığımın uykusu var. Zavallı Emma asla uyamıyor aynı odada olduğumuz için. Bebek onu sürekli uyandırıyor. Bir de aç galiba. O zaman Rosalinda gelsin ve emzirsin. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde büyüteceğim Edward'ı. Çünkü öbürse şu an buna hiç hazır <laughs> değilim. Açıkçası bir sonraki bölüme bırakmak istiyorum. Aa, şey diyor bize. Fatura ödeyeceksiniz siz köylüler diyor. Tam 1000 Simoleon toplamıştık, şaka mısın? Her cuma geleceğim diyor, fatura ödeyeceksiniz. Ve sonunda bütün bölüm boyunca bunu konuştuktan sonra atımızı sahiplendik. Şöyle bir şey oldu canlar. Ben fark etmedim. Daha doğrusu aklıma gelmedi fakat at sahiplenemiyorduk çünkü internetimiz yok orta çağda yaşadığımız için. Dolayısıyla Create Sim ekranından atımızı eklemem gerekti ve paramızı sıfırladım. Böylece hile yapmamış olduk.
Tamamdır. Yay. Atımızın ismini bu arada Angel koydum. Kendisi erkek mi yoksa dişi mi onu bilmiyorum. Ya sonunda atlar Sims 4'te de geldi. Walk here. Walk here. Angel çok tatlı bir at, çıldıracağım. <laughs> Muhteşem. Emma ne yapıyor? Mantarlar büyümüş galiba. Ha yok, henüz büyümemiş. Bu arada havucumuz var artık. Dolayısıyla bir şeyler yapabiliriz yemek olarak artık. Ha bir de patatese ihtiyacımız varmış, 4 tane.
Jaza.
İsteklerin bitmiyor Sims'cim. Buradan herhangi bir tarif açıldı mı? Yok, bir de patatese ihtiyacımız varmış. Artık bir sonraki bölümde farklı bir tarif açılır herhalde. Çok iyi ya, acayip mutluyum şu an. Sen ne yapıyorsun orada? Ve neden kafanızda poşet var 2 bölümdür? Her neyse, o zaman yavaştan bu bölümün sonuna gelelim. Artık bir sonraki bölümde atımızla daha çok ilgileneceğiz. Ve bir sonraki bölümde aynı zamanda Edward'ın doğum günü Infant olacak ve yine tekrardan zar atmamız gerekecek. Bakalım bir sonraki bölümde Edward hayatta kalabilecek mi? Umarım kalır. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Beğenerek videoyu destek olabilirsiniz. Ve görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlar. Bay bay.